Alo. Şu an ses geliyor mu Semih? Okey. Herkes geldi mi ya? Beyler, burada mısınız? Yayın gitti amına koyayım. Minik kuşu kestim. Oğlum, ben salıyorum dedin. Insta basmasam ölüyordum ben amına koyayım.
Ne bileyim kanka, kesiyorsun sandım valla. Özür dilerim. Tamam, başlıyor muyuz? Oğlum benim can kalkan gitmiş gene ya. Şu kalkan dolsun, vuruyor çocuk. Minik kuş vurmayız Semih. Can dolsun da. Gofret dalıyorum şimdi birazdan. Kalkanım doluyor. Evet arkadaşlar, V S'ler devam ediyor. Şu an kaydı başlattım. Evet Gofret, bu sefer ilk vuruşu sen yap kanka. Sen vurduğun gibi vuracağım ben sana. Bunu duyduğunda vurabilirsin. Evet. Derken kesiyor muyuz? Kesiyor muyuz? Evet, kestik sayın seyirciler. Evet Semih, hazır mısın? Seninle de kapışacağım. Bu canla keserim seni. Arada üç yüz k attım lan. Atarız kardeş. Semih gel buraya, kaçma Semih. Semih vurma. Kaçıyorum ben. Hayır hayır. Aa, patladık. Lan bir petimi patlattı derken kamikaze attı pet. Semih, ben seni bırakmıştım. Sen niye bırakmadın? Evet arkadaşlar. Son Gofret'le son bir kez kapışacağız. üç yüz bin vurmuş ona. Fark etmedim ben. Oğlum üç yüz bin nasıl vurdum lan? Of, üç yüz bin mi, ne diyorsun usta? üç yüz bin.
Semih, aradan sıkmadın değil mi? Oğlum, ben iki yüz bin atıyorum. Aynen, kedi bilgisayarı kapattı. Semih, sen mi sıktın lan? Doğruyu söyle. Evet. Gofret, hazırsan başlıyoruz. Hazır mısın? Evet arkadaşlar. Gofret'le son kapışmamız. Alan alır artık. Başlıyoruz. Evet. Şu an benim gemi yeteneğim yok ama onun da yok. Önemli değil o yüzden. Hop bastım instayı. Lan görünmez oldu adam. Peti açmayı unutmuşuz. Allah kahretsin. Oyuna geldik sayın seyirciler. Olamaz. Kalkanımız bitecek mi? Derken kazandık. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi minik kuşla kapışacağız. Minik kuş, vurma. Minik kuş. Oğlum, sen çok kaçındın. Bekle lan. Canım da olsun, kapışacağız oğlum. Evet ya, çok keyifli oluyor. Ben ama bu gemi sağlam ya. Deprem de yok bak ona rağmen. Oğlum, niye roket atıyorum bak. Aa, canım gitti la. Bekle dolsun amına koyayım. Adam kamikaze attı. Sayın seyirciler, canım dolsun, kapışacağız hemen minik kuşla da. Bir şey atma. Hazırsan başlayacağız birazdan. Pete vurma bak, sikerim. Evet, hazırsan başlıyoruz. Canım doluyor. Ba- Vuracağım şimdi minik kuş. Hazır mısın Semih? Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Vurdum. Evet derken tek mi yedi? Tek yedi sayın seyirciler. <laughs> Ho, ho, ho. Hiçbir şey basmama gerek kalmadı. Tek yedi. Adam tek yedi. Gördünüz amına koyayım. <laughs> Tek yedin lan. <laughs> Arkadaşlar, deminki V S çok kolay oldu. Canım da full. O yüzden Go Gofret'le bir tur daha kapışıyoruz. Gofret, ilk sen vurabilirsin. Hazır olduğunda vur kanka. Evet, Gofret hazır olduğunda vuracak. Bekliyoruz.
Hadi oğlum vur artık. Evet, insta basmadan kesebilecek miyim? Sanmıyorum. Evet, bunu da kazandık. Bu V S'yi de kazandık. Üstüne ne diyorsun? Ne diyorsun onu da mı be? Ona da mı be? Ona da mı be? Hadi oğlum. İşte bu kadar. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın sayın seyirciler. Ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs> İsmail yemezler. Elim üstündeydi İsmail. İsmail yemezler oğlum yemezler. Dur geçeyim. Dur bekle, bu değil. Droid düzenim var. Kalkan da olsun da. Tamam kanka, vurabilirsin şu an. yüz elli beş. Bak bir tane de ben vuruyorum dur. Hazır mısın? Geliyor. doksan bin mi? Ha bu yanlış konfi. Dur dur, şu konfide vurmam lazım. Bak vuruyorum. yüz altmış. <laughs> Minik kuş. Sen şey kullandığın için sana iki tane R S B attım da ölüyorsun amına koyayım. Lan şeyden çık. Radyasyonlu bölgedesin.
Bak bende şu an Seprom yok ama hasar desteği var. <laughs> Aynı anda vurduk, ölüyordu amına koyayım, gördünüz mü? Yanlış da vurdum. Pusat'ın kaderi, evet. Sen niye pusat kullanıyorsun? Lan pusat kullanıyorum, bir de kalkanım da yok ama her türlü tek yiyorum. Modülün var mı? Hasar modülün. Kanka benim pet sana kaç vuracak ya? Dur bir bakayım. Oğlum benim pet otuz bin vuruyor amına koyayım, gördün mü? Pet otuz bin vurdu, otuz bin. Seninki de otuz bin vuruyor. Benimki ama seninki yirmi sekiz bin vuruyor, benim otuz bin. otuz dört bin vurdu bak. Tamam lan, vurma. Pet'e de mi destek fark ettiriyor? Ama Seprom yok kanka, o eşit ki bence. Bak bende yüzde yirmi destek var. yüzde otuz şeyden geliyor, yüzde elli. Sende direkt Seprom var, yüzde altmış amına koyayım. Tabii sende Seprom olsa şu- şey destekli olsa kesemem ben de Seprom olmadığı için. Hayır, tam tersi değil mi? İşliyor Seprom. Adama niye tek atıyorsun lan? Ayıp değil mi lan? Petleri kapıştıralım mı? Petlere roket atsak birbirlerine vuruyorlar mı? Dur bir tamir modülünü alayım da. Lan amına koyayım, petime vuruyor. Ben peti pasif moda almışım. Lan petim. Lan oğlum. Petimin intikamını aldım. Lan vurma pet. Beyler ben gidiyorum artık. Var mı bir isteğiniz?
Lan petimi kestirmek için niye şey atıyorsun? <laughs> Tek attı amına koyayım. Harbi mi diyorsun lan Emre? Oğlum, oha Gofret sen Zeus'u da açmışsın. Hapise ben de tek attım da Zeus'u atamadım. Nereden attın? Dur lan ben de şey açayım. Obsidian açıyorum amına koyayım. Kanka bir tane obsidian yaptım. İçinden Zeus çıkarsa bu oyunun en şanslı adamı benim. Nerede var obsidian kutu? Obsidian kutu var mı lan? Yani yanımda var. Hazır mıyız? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Amına koyayım roket verdi. Prometheus kutusu mu? Kanka ben gidiyorum. Bilmiyorum diğerini valla. Elinize sağlık ya. Çok güzeldi V S'ler. Ben bunları hemen editleyip Instagram'a atayım. Hatta şu an yayında mı editlesem? Apokalips. He lan ben de Apokalips'ten çıkardım şeyi. Direkt ilk Apokalips'inde hapis verdi kanka. Sonra üç tane daha açtım ama vermedi. Şimdi dur. Evet sayın seyirciler, Minik Kuş'la V S'miz başlıyor. Minik Kuş hazır mısın? Ben, ben yayını kapatıp şu videoyu atıyorum ya. Sonra da LOL falan girerim belki ya da yatarım. Kendinize cici bakın. Hepinizi de öpüyorum. Hoşça kalın sayın seyirciler. Belki ben de bir ebedi daha yaparım yatmadan. Ya da yapmam mı artık bilmiyorum. Belki Minde giderim e, Emre'nin yanına. Emre oyunda chat'e bak ya. Belki Minde gelirim kanka. Hadi öptüm.
Obsidian bitmeden Astral gir. Astral nereden giriyoruz? Fakat Astral nereden giriliyor? Zephyr gemisi al sürekli ganimet geliyor. Zephyr yok ki bende. X birden giriyorum. Zephyr yok bende kanka. Ama girerim. Çok altıma yapacağım. Hadi kapatıyorum. Bende var C- CPU var. Astral C P U var bir tane. Ben altı tane yapabiliyorum lan Astral C P U. Nerede o? Bundan mı yapılıyor? Bak şundan. altı tane yapabiliyorum. Hadi öptüm, bay bay.